Ben Doktor Alexandra Moster, davranış uzmanı veteriner hekimim ve Royal Canin'de çalışıyorum.
My name is Doctor Alexandra Moser. I'm a veterinary behaviorist and I work at Royal Canin.
Bugün Una'nın koklama davranışını inceleyeceğim.
Today I will decode Una's sniffing behavior.
Merhaba, ben Faustin. Royal Canin Ar-Ge departmanında çalışıyorum. altı yaşındaki dişi bir İngiliz Cocker olan Una'nın sahibiyim.
What a beautiful dog.
Ne kadar da güzel bir köpek. Size komik bir bilgi vereyim.
Fun fact, the name Cocker comes from a Eurasian woodcock, a small bird living in the woodlands, which these dogs were bred to hunt.
Cocker ismi, bu köpeklerin avlamak üzere yetiştirilen, ağaçlık alanlarda yaşayan bir kuş olan Eurasian Woodcock'tan gelir.
Una'yı iki aylıkken bir yetiştiriciden sahiplendim.
She's the only pet living with us at home where she can enjoy the garden.
Bizimle birlikte yaşayan ve bahçenin keyfini sürebilecek tek hayvanımız. Sıklıkla ziyaret edip birlikte yürüyüş yaptığım bir atım da var.
Before, I used to practice agility with her.
Önceden birlikte çeviklik eğitimi yapıyorduk ve Una'nın çok hoşuna gidiyordu. Una çok enerjiktir.
Bu orta boyutlu köpeklerde inanılmaz yüksek bir enerji var.
I bet these medium-sized dogs have a lot of energy.
Una'yı davranışlarına göre tanımlayacak olsaydık kesin koklamayı kullanırdık.
For sure, it will be sniffing.
Gerçekten de sürekli her yerde bir şeyler kokluyor.
Indeed, she's sniffing all the time and everywhere. She's sniffing even more when we go for a walk outside, but this can also happen indoors.
Dışarıda yürüyüşe çıktığımızda daha da fazla şey kokluyor. Fakat bunun aynısını evde de yapıyor. Genellikle yiyecek bir şeyler arıyormuş gibi görünüyor.
Often, it looks like she's looking for something to eat.
Öyle ki bazen insanlar bana onu iyi besleyip beslemediğimi soruyor.
To the point that people often ask me if I feed her well.
Yavru olduğu zamanlardan beri bu davranışı sergiliyor.
She's been doing it since she's a puppy.
İngiliz Cocker'lar iz sürme becerileriyle meşhur olduğundan bu davranışın önüne geçmenin zor olacağını biliyorum.
I knew that it would be difficult to avoid Indeed, predatory behavior in dogs is often expressed very early on, just a few months.
Gerçekten de köpeklerdeki bu avcı davranışları genellikle yalnızca birkaç aylıkken ortaya çıkar.
While parts of the behavior are particularly prominent, interestingly varies with breed.
Davranışlarının bir kısmı özellikle öne çıksa da ilginç bir şekilde yetiştirilme tarzına göre değişiklik gösterir.
So a cocker, for example, might express a lot of tracking and trailing behaviors as well as retrieving, while a terrier, on the other hand, might enjoy particularly chasing after the prey and grabbing it.
Örneğin bir Cocker hem avlama hem de iz sürme ve koku takip etme davranışları gösterebilir. Öte yandan bir terrier avını kovalayıp yakalamaktan fazlasıyla keyif alabilir. Bakalım bu konuda neler yapıyor.
I do wonder what she's doing about it.
Eğitim konusunda bazı zorluklara neden oldu tabii. Mesela onu dışarıda serbest bırakma konusunda.
Notably to let her free outside. She was much more concentrated on what she sniffing than on my voice.
Dikkatini sesimden çok kokladığı şeye veriyordu. İlk yılımızda bir köpek eğitmeninden dersler aldık.
We took lessons with a dog instructor during her first year, and this helped me to find tricks to be more attractive to her.
Bu sayede onun ilgisini çekebileceğim bazı taktikler öğrendim. Çok açgözlü olduğundan dikkatini çekmek ve tavşan veya kuşlardan uzaklaştırmak için genellikle ödül mamalarını kullanıyordum.
As she's very greedy, I use mainly treats to catch her attention and avoid any runs after animals or birds.
Bir iz veya hayvan bulduğunda çok hızlı koşabiliyor. Bir gün çok yakındaki bir kirpinin kokusunu aldı.
She got stung by the spines and had an infection, so we had to take her
Dikenleri sırtına battı ve enfeksiyon oluştu. Veteriner kliniğine götürmek zorunda kaldık ve antibiyotik tedavisi uygulandı.
Bu, her köpeğin tasmasız özgürlüğün tadını çıkarabilmesi için güvenilir bir geri çağırma talimatı öğrenmesi gerektiğine ilişkin harika bir örnek.
This is a great example for why every dog needs to learn a reliable recall to be able to enjoy their free freedom, and that this is particularly important in dogs with a strong drive to track animals.
Bu, özellikle hayvanların izini sürme dürtüsüne sahip köpekler için daha da önemli.
A good trainer who works with reward-based methods can really help you here.
Ödül temelli yöntemlerle çalışan iyi bir eğitmen size bu konuda gerçekten yardımcı olabilir.
Particularly pet dogs with a strong predatory behavior might enjoy shared scent activities, where dogs and owners can search together for essential oils, for particular toys, or maybe even for truffles.
Özellikle güçlü avcılık içgüdüsüne sahip köpekler, kokuyla iz sürme gibi faaliyetlerden keyif alabilirler. Bu faaliyetlerde köpekler ve sahipleri uçucu yağları, belirli oyuncakları ve hatta trüf mantarlarını birlikte arayabilirler.
I'm sure Una would
Una'nın bu tür faaliyetlere bayılacağına eminim. Hareketli bir köpeğiniz varsa onun da hoşuna gidecektir.